Merhaba dostlar. Bugün sizinle bir lastik toka yapacağız. Bu da böyle sallamalı çiçekli bir lastik toka olacak. Şöyle şuraya monte edeceğiz. Bunları şöyle sarkacak. İlk önce bu çiçekli kısmını yapalım. <clears throat> Ondan sonrasında şöyle lastiğe monte edeceğimiz yaprağını yapacağız. Sonrasında da hepsini birleştireceğiz. Bunun için ben koton ip kullanıyorum. Tokalarımı örerken. Lastik tokaya, koton ipe hangi renkte istiyorsanız o renkteki <clears throat> koton iplere ihtiyacımız var. <clears throat> Pardon. Bir de başlamadan önce şunu söyleyeyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da beni daha fazla kişiye ulaştırıyor. Şimdi bismillah başlayalım. Evet, şimdi şöyle tuttum. Bir başlangıç ilmeği yapıyorum. Sıkıladım. Ondan sonra zincir çekiyorum. Bir arasından geçirerek böyle 3 1 2 3 4 5 6. Evet, 6 tane zincir çektik. Ondan sonrasında ilk yaptığımız zincirimize tığımızı geçiriyoruz ve kaydırma yapıyoruz. 1 2 3 tane zincir çektik. Başını 2 tane doladık. İsterseniz 2 yerine 1 de dolayabilirsiniz burada. Üçlü trabzan yapacağız. Yani 3 kere de çıkartacağız. 3 kere de çıkartırken ikişer ikişer alıyoruz. 1 2 3. Üçüncüyü çıkartmıyoruz. 2 tane doladık yine. Yine aynı şekilde ikişerli ikişerli aldık. Üçüncü de çıkarttığımızda tam olarak yapmış oluyoruz üçlü trabzanı ama burada ilmeklerimizi biriktiriyoruz. 3 ilmeğimiz oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Evet, ikişer ikişer aldık. Şimdi 4 tane ilmeğimiz oldu. 4'ünü birden topladık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve <clears throat> ortadaki halkamız zincirimize batıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektik. 2 tane doladık. İkisini bir, ikisini bir aldık. 2 <clears throat> 3 tane oldu. Evet, 4 tane olunca dördünü birlikte topluyoruz. <clears throat> 1 <clears throat> pardon, 1 2 3 3 tane zincir çektik. Bir hastalık gelince vallahi gitmiyor. Eski hastalıklar gibi değil bunlar da ya. <clears throat> 1 2 3 2 tane doladım tekrar.
Evet. 3 4 tane oldu. 1 2 3 tane zincir çektik ve ortaya geldik. Şimdi çiçeğimiz oluştu. Şöyle tutuyoruz, aşağıya doğru sarkıtıyoruz şeyleri, yaprak kısımlarını. Şu karşı tarafından tığımızı geçiriyoruz. İpimizi doladık. Şöyle çıkartıp arasından kaydırma yaptık. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektik. Evet, bakın bu şekilde çiçeğimiz oluşuyor. 14 tane zincir çektik. Tekrarlayacağız bu işlemi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya geldik ve arasından kaydırmamızı yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. 2 tane doluyoruz başına. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Yine hepsini toplamıyoruz sonunda. İkisini bir, ikisini bir, 3 ilmeğimiz oldu. İkisini bir, ikisini bir, 4 tane topladık. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Evet, buraya geldik. Şu aşağıya doğru götürüyoruz. Evet, şimdi bundan 2 tane daha yapacağız. Aynı şeyi oluşturacağız. Sonra tekrar 14 zincir çekeceğiz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben 4 çiçekli yaptım. Şimdi bu çiçeklerimizin renkli kısmını da göstereyim. Bu işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi yine bir başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz hemen. Başlangıç ilmeği yaptıktan sonra şöyle çiçeğimizi aldık. Herhangi bir yerinden, kenarından başladık. Altından ipimizi yürüterek şu kenarda ördüğümüz zincir kısmı var. Zincir kısmının üzerine sık iğneler yapıyoruz sarı ipliğimizle. Evet, sonra diğer tarafa doğru her tarafını dolandırıyoruz. Ortadan tekrar zincir kısmına geldik. Evet. Bu şekilde etrafını sarı ile kaplıyoruz. Bütün çiçekler böyle tek tek yapılıyor.
<coughs> Pardon. Evet, şöyle ortaya geldim. İlk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve içe doğru alıyorum. Sonra şöyle yine formumuzu veriyoruz. Evet, bu şekilde kalıyor zaten. Çiçek kısmımız böyle. Şimdi yaprağımızın birisini örmüştüm ben. Diğer yaprağımıza geçeceğim. Bunu da kopartmadan örüyoruz. Şimdi sonunda bitirdiğimizde tekrar gösteririm zaten. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincirimizi çektik. Bu başlangıçta da 9 çekmiştik ve bu şekilde dolanarak yapıyoruz. Şimdi 8. zincirimize sık iğnemizi yaptık. Başımızı doladık. Yanındakine çakma sık iğne yapıyoruz. Yani başını dolayıp üçünü birden çıkartıyoruz. Başını doladık. Yanındakine geçiyorum şimdi. İkisini bir, ikisini bir. Yanındakine tekrar ikili trabzan. Başını tek doladım. Şimdi ilkini tek alıyorum. Diğerini ikişer ikişer çıkartarak üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar dönüş yapıyoruz. İki tane ikili trabzan. Bir tane çakma sık iğne. Evet, sonuncuya da bir tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi şöyle tuttuk ve döndürdük. Hemen diğer taraftan bir sık iğne daha yapıyoruz. Başını doladım. Pardon, ipliğim kalmış benim de. Şöyle tekrar bir düzeltmem lazım orayı. İpimin katı ayrılmış. Evet, şöyle döndük. İsterseniz buraya bir tane zincir de çekebilirsiniz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Başını doladık. Hemen yanındakine çakma sık iğne dediğimiz üçünü birlikte çıkarttık. Yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yanındakine üçlü trabzan 3 kere de çıkarttık. İki tane ikili trabzan. Pardon. Bu birazcık koyu yeşil olduğu için görünmüyor ama daha önce de yaprak örmüştüm. Eğer ki bunu da tam takip edemediyseniz oradaki yapraklardan da bakabilirsiniz. Evet. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakıyorum. Dikme kısmını oluşturacağım. Şimdi şöyle İğnemize takalım. Bir dakika. Ay, takamamışım, pardon. Bu ipim Himalaya'nın koton ipi, yeşil olan. Birazcık daha kalın ve daha fazla ayrılıyor. Yeni başlıyorsanız eğer Alize Cotton Gold almanızı tavsiye ederim. Arası ayrılmıyor ve yumuşak olduğu için rahatça örmenizi sağlıyor. Hani yeni örmeye başladıysanız o ipi daha rahat kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle arka tarafını çevirdim ve arka tarafından ortadan ilerletiyorum. Evet, birkaç yerden şöyle geçirerek ipimizi ilerletelim. Orta kısma gelelim. Şu baş kısmındaki sivriliği bozmadan. Şimdi alıyoruz bunu, şöyle geçirdik. İkisini birbirine bağlıyorum. Bu kısımda yapıştırmayı da düşünebilirsiniz ama hani bu yapıştırdığınızda çok da sağlam olmaz açıkçası. Onun için dikmenizi tavsiye ediyorum. Evet, arka tarafa geçirdim. Arka taraftan da şöyle bir düğüm atıyorum. Evet, şimdi bir lastiğimizden bu tarafa çıkıyoruz. Tekrar diğer tarafa.
Anne.
Canım oğlum, hoş geldin.
İçeri gel.
Hemen geliyorum. Biraz daha kibar söyleyebilirsin. Ama kesersen yapamam. Evet. Bu şekilde dikeceğiz.
Şöyle yaprağın orta kısmından da bir kısmını dikiyorum ben. Evet. Şimdi şurada fazla olan iplerimizi temizliyoruz. Ve diğer tarafa geçelim. Bu yaprağımızın da orta kısmından biraz birkaç yerden tutturalım. Arka tarafa geçtik ve buradan sıkılayacağız. İpimizi kesiyoruz. Hemen şuradaki fazlalığımızı da kestiğimizde evet hazır olmuş oluyor. Evet, bu şekilde sallamalı bir tokamız oluyor. Özellikle şöyle belik falan ördüğümüzde saçlarımızı veya tüm topladığımızda etrafından bu şekilde sarkıyor. Daha fazla yapabilirsiniz, 3-4 tane. Ben 2 tane olarak yaptım. Evet, bir tokamız daha böyleydi. Görüşmek üzere dostlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.